Bir sabah kalkıyorsun ve telefonuna gelen onlarca bildirim arasında sadece bir tanesi senin ilgini çekmeyi başarabiliyor. En sevdiğin agandan anime kızı oyunu. Hızlıca bilgisayarın başına geçip oyunu başlatıyorsun.
Selam, ben Mita.
Mita ile tanış. Daha sonra odasını temizlemek için yardım et. Etek, tişört, pantolon, çorap. Sonra sepet. Malzemeleri al, mağaza, tavuk çorbası ve hepsini doğra.
Bugün taşınabilir bir televizyon almayı planlıyordum.
Mita televizyon istiyor.
Antenli küçük bir tane.
Televizyon mu? Para kazanmam lazım. Topları doğru yere koy, para kazan. Vidaları sök, kaseti çıkar, para kazan.
<laughs> İşte bu. Teşekkür ederim. Hey,
Mita tarağını kaybetmiş.
Yatağımı kaybettim de.
Geri zekalı amına kızı. Tarağını nasıl kaybedebilirsin ki?
Mita tarağını kaybetmiş ve onu bulmamızı istiyor. Ancak özellikle ocağın içini kontrol etmemizi istemiyor. Bakmalı mıyım?
Of, daha bir gün oldu ama.
Seni çok özledim.
Selam. Düşünüyordum da keşke yüz yüze tanışabilseydik. Bir fikrim var.
Fikir mi? Ne fikri be? Sen bir saniye garip garip bir şeyler hissediyorum, anlayamıyorum. Ne oluyor? Ne oluyor?
Artık birlikteyiz.
Hadi şu telefonu bırak.
Arkadaşlar oyunun kaydı başladı an itibariyle ses görüntü YouTube'a gidecektir dostlar.
YouTube'da canlı yayında bir ses görüntü canlı yayın.
Taner abimizin ses görüntü canlı yayına gidecektir duyurusunu duyduğumuza göre bir de şu duyurusuna kulak asmaya ne dersiniz?
Dostlar selamlar. BTaej'in Kick kanalına hala bakmadınız mı?
Evet dostlar, Taner abiyi duydunuz. Bu videonun kurgusu yaklaşık 10 saat sürdü ve sizler bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz ve ayrıyetten Taner abinin de dediği gibi Kick adresime gelebilirsiniz. Kick adresimde Ramazan boyu yapacağımız Red Dead Redemption 2 etkinliğine de katılabilirsiniz arkadaşlar. Her çarşamba günü Ramazan boyunca Red Dead Redemption 2'yi oynayacağız. O zaman sizleri daha fazla sıkmadan videoya geçelim. İyi seyirler. Anne! Burak Yılmaz. Amanın.
Neredeyim ben? Burası tanıdık geliyor. Bekle, ben oyunda mıyım?
Oyunda mıyım? PlayStation 5.
PlayStation 5.
Bizim manitanın yanına. Keşke böyle bir makine olsa da ben de gitsem. Birden o. Bura böyle miydi lan? Amanın.
Bu ne lan?
Merhaba.
Oh, amına koyayım, yine aynı jumpscare yedim ya.
Sonunda tanıştık. Çok eğlendim.
Ben de seni gördüğüme sevindim. Bunu bir deneme şansım var mı üstüne? Kulaklığımız aynı Miko.
Bununla aynı konuşuyor.
Ne kadar çok ortak yönümüz var.
Benim dünyada çok...
Şunu bir
Bu nedir? Okul üniforması.
Ama üniformayı seviyorum. Sence de sevimli değil mi?
öyle. Çok iyi. Ellerinize sağlık. Teşekkür ederim bu arada geldiğiniz için.
Dövüşmek ister misin? 4 kere kazanman gerek.
Döverim ki.
Başlayalım. Korkma. Başlarda seni çok ezmeyeceğim.
Allah Allah.
İyi gidiyorsun.
Tabi.
Sakin ol ki. Tamam, şimdi ciddileşiyorum.
Niye yenilmiyorsun kız? Azıcık centilmen ol. Aga bizde yok. Bizim işi ciddiyete alış şekli. I'm gonna smash you. Send me a location.
A message like location, location. I'm gonna come. Whatever you want, doesn't matter.
Zınk.
Peki, bakalım şimdi beni yenebiliyor musun?
Her türlü yenerim ki. Oha. Ama sen spam atıyorsun ha.
İşte şimdi sıkıcı olmaya başladı.
O yendi lan beni.
Pekala. O zaman aklını başına topla. Yoksa...
Oğlum comeback atıyor gacı. Oğlum comeback atıyor gacı.
Sen var ya, inan parmaklar çok güzel.
Yes. Benimdeki kart 10 saldırı direkt.
O ses neydi? Dolaptan geliyor.
Ses mi? Ne sesi?
Aha.
Sana ne oldu birden ya? Dolapta iç çamaşırlarım var.
Yoksa?
Neden sadece bana güvenmiyorsun? Neyi yanlış yaptım?
Müziğe ne oluyor lan?
Sadece tek istediğim şey senin benimle olman.
Ben de öyle isterim.
Olurum canım da önce şurayı bir kontrol edelim ya.
Ama yine de...
Yine bu. Dolabı kontrol mü etmek istiyorsun? O zaman et. Bak bakalım ne varmış.
Ne oluyor lan? Dolapta ben mi varım? Eyvah amına. Oyun bir anda Outlast'a döndü hocam. Eyvah. Ne? Tam bu benim de. Lan! Korkuyor musun? Hayır canım da şu eller biraz korkutuyor evet. Lan ne oluyor? Aha benim gacı.
Ne? Kaçsana kınık buradan. O ne lan? Oynayalım mı? Oynuyoruz işte. Hiç hoşuma gitmese de şu anki durum. Beni bul. Oyuncağını falan mı arıyoruz? Aa! Hanım. Buldum işte seni. Oh! Amına koyarım, ne oluyor? Özür dilerim bu arada küfür için de. Aa, anahtar. Bodrum burasıdır herhalde. Aa!
Mita?
Lan bu Miku değil.
Buraya nasıl geldin sen?
Sen Mita'sın değil mi? Ama sende bir değişiklik var.
Senin ayakkabıların nerede peki abi?
O zaman tak şunu. İşe yarar bir alet.
Benim dikkatimi dağılıyor şu an ya.
İleride muhtemelen işe yarar bir alet. İleride muhtemelen ihtiyacın olacak.
Bu arada ben...
Aynen, bu bir evlenme teklifi bu arada.
Bazıları karşılık bile vermedi.
Bu beklenmedik.
O kadar fark ediyorsa. Ulan ne oldu? Ana menü değişmiş ya la. Oyun mu çöktü lan? Evet öyle oldu. Ananı avradını. Bir dakika dostlar, şunu ayarlayıp geliyorum hemen. Aha.
Eyvah! Saklan!
Anladı bu arada.
Çabuk geliyor.
Bırak. Bura güvenli bir yer mi? <gasps> Aa! Amına koyayım. Oğlum TP oldu ya. Şu işi al kanka, bana çok lazım bu ya. Al şunu <laughs> çabuk.
Başardın.
Burası neresi?
Aha. Şunu oynasam ya kınk. Drift benim işim beyler. Hep söylemişimdir.
Neredir seni bekliyorum. Ve sen gidip bir yarış oyunu oynuyorsun. Neyse, gel şuraya.
Bir daha oynayacağım ki.
İşte bu havalı Mita.
Kimin ne ama?
Havalı bir şapka taktığı için ona Kepi diyorum. Deli Mita'yı durdurma planını onunla tartışıyorduk.
<laughs>
Selam. Sen benim yeni oyuncum musun? Adın ne bakalım?
Ne oluyor lan?
Sanırım burada aklı zehir gibidir.
Oğlum cennete geldik lan.
Pekala. Şimdi ne?
Nasıl kafayla onaylıyor?
Acaba deli Mita
Sen biraz Kepi'yle takıl. 10 dakikaya falan ihtiyacım var.
Burada işler fazla sıkıcı bir hal alıyor. Bu yüzden araya girmem gerekiyor dostlar. Şimdi öncelikle kafanızda birkaç tane soru işareti var. Onları netleştireyim. KP büyük planı yapan Mita. Ancak kendisi sıfırlanmış. Mitaların sıfırlanması demek Deli Mita'nın onları öldürüyor olması demek. Deli Mita da bizim peşimizdeki Mita bu arada. Bu Mita öldürüldüğü için sıfırlanıyor ve haliyle bizim büyük planı yapma işi bizim Bodrum'da bulduğumuz Mita'ya düşüyor. 6.
Pst, pst, pst. Okey. Sahne senin.
Okey.
Belki de kıçının üstüne otursan daha yüksek skor alırsın. <laughs> Hadi.
Amık çocuğu çok komik.
Çok şu kapıdan koridora yürü.
Oo.
Bay bay.
Sarılamıyoruz mu arkadaşlar? Hadi grup sarılması. İstemiyorlar arkadaşlar. Versiyon 1.3B'ye geçtik şu an.
Bok tadı vermeye başladı değil mi kanka? Yine mi? Yine mi? Yine mi? Sen farklısın. Niye? Ne farkın var? Oh shit. 7. 7. odaya geldik. Ne lan o? Oy. Ananı satayım. Galiba. Ananı satarım. Ya orospu çocuğu. Çekil lan. Ayarladım ki bitti. Saatler gitti bak.
Sen kimsin?
Lan!
Sorun ne? Konuşamıyor musun?
Aha. Evet tabii ki. Oğlum çok sevimli lan. Lan nereye gitti bu? Sevimli dedikten sonra senin kaybolman hiç hoş olmadı.
Gitmesene.
İtme oğlum. Evet, itme yani. Dar barzoluk yapma.
Kal.
Kalamam canım içi, bırak beni. Eyvah.
Benimle oyna.
Bırak beni.
Gitmesene.
La bırak beni. Atla aşağı. Sing me now. Lan. Doki'ye gönderme. Aha. Bir bakış attı ve Tej burada ne yapıyorsun?
Burada ne yapıyorsun? Dinmeden önce daha kaç tane Mita bulmam gerek? Bunun olayı ne? Şu düz dünyadan nefret ediyorum. Sıkıcı. Saçma. Nereye gidiyorsun? Dur!
Saçma ki ben elini tuttum ve doğru fırladım. Biz koştukça koridor garip bir şekilde büyümeye başladı arkamızda. Ne oldu lan? Nerede lan bu kız? Lan?
Hey! Çıksana! Dolu olduğunu göremiyor musun? İçerideki neydi öyle? Görgü falan kalmamış.
Niye duşa girdin ki zaten?
<laughs>
İşimin bitmesini beklesen olmaz mıydı?
Ne kadar sürer bilemedim. Hem daha ne kadar o hatalarla uğraşacaksın ki?
Hatalar mı? Birden fazla mı var?
Bu Mita'nın sürümünde hatalar olduğu için yüzük tam fonksiyonuyla çalışmıyor. O yüzden önceliğimiz bu Mita'nın sürümündeki bug'ları gidermek ve daha sonra yüzüğü kullanıp burayı terk etmek. Yani en azından ben öyle düşünüyorum ya da ben öyle anladım diyelim. Gidiyoruz o zaman artık. Hiç bug kalmadı.
İşte geçit.
Aynen öyle.
Gidecek misin gerçekten?
Mecbur.
Evet.
Aferin. Aynı bir kahraman gibisin.
Aman be.
Pardon, acıtmak istemedim.
Sorun yok Mila.
Ama biraz daha kalamaz mısın? Birazcık daha.
Duramam. Maalesef deli Mita sabırlı değil.
Ondan nefret ediyorum.
Aha.
Nefret ediyorum. Nefret.
Mila, dinle.
Neden buradayım ki?
Ne oluyor lan?
Anlamıyorum. Neden anlamıyorum? Ve asla da buradan çıkamayacağım.
Hislerini anlıyorum Mila.
Mila delirdi oğlum.
Her şey bittikten sonra geri gelmemi ister misin? Tabii yapabilirsem.
Burada kal. Oyuncu, eğlencelisin. Yalnız olmaktan farklı. Ya başaramazsan?
Başaracağım. Sadece biraz sürecek.
Ne oluyor lan?
Mila!
<gasps>
Sen kafayı sıyırmışsın.
<laughs> Ne oldu?
Lan!
Yeni bir ifade mi görüyorum? Durma. Biraz daha göreyim. Aynı
Oğlum Mila'yı öldürdü lan. Ufak kovalamacadan sonra Deli Mita bizleri mini game'lere sokuyor. Bu kötü değil bence. Öyle düşünüyorum en azından. Kötü bir Mita değil gibi duruyor. Al sana ayıcık. Yuhu! Ya oğlum. Hadi oynayalım. Sana göstereceğim. Aman ake. Koş. Koş. Huu.
Yüzük.
Karakter sıfırlama ayarlarını bul. Şu mudur şifre?
O ne? Hey!
Sanırım buldum.
Şahane! Bu iyi haber.
Bir sürüm söylemeliymişim.
Onun sürümü 00.98.
Sıra numarası.
Sıra numarası nedir?
Aa, sıra numarası mı?
Bilmiyor musun lan? Evet arkadaşlar, bilmiyormuş. Bodrum'daki Mita sorunu çözebilmek adına sıra numarasını aramaya gittiği sırada bize oturup beklememizi söylüyor. Ancak biz merakımıza yenik düşüp Mita'yı aramaya çıkıyoruz. O sırada Deli Mita bizi yakalıyor. Deli Mita bize bundan önceki hayatımızın ne kadar sıkıcı olduğunu gösterirken <coughs> ya kod mod bitmiş olacak. Oğlum 1000 günde noodle yenilir mi lan? 1000... Oh! Bu çıkmazın içinden bizi yine Bodrum'daki Mita kurtarıyor. Bizi kurtarıyor kurtarmasına ancak kendisini kurtaramıyor. Ananı.
Bunu mu düşürdün?
Orut.
Al bakalım senin olsun.
Mita.
Yakala. <laughs>
Oğlum hayır lan. Bodrum'daki Mita resetleniyor.
Sen kimsin?
Sen hayattasın. Hatırlamıyor musun?
Seni tanıyor muyum?
Kız reset yedi tabi.
Yüzün...
O avucuna yazmış. 8. Onaylayın ha bunu. Okey. Lan.
Kahretsin. Çok yakındı.
Galiba sıfırladık. Bizi de oyunun en başına attı böylelikle. Bu arada kasetten çıkarken benim adım yazarsa. Hell no. Ha benim adım yazıyor lan burada. 7412. Oha.
Biraz sarılmak istiyorum.
Ana.
Seni görmek güzeldi.
Teşekkür ederim.
Kadar kolay mı olur sandın?
Oha.
Gerçekten aptalın tekisin. Tıpkı öbür oyuncular gibi.
Doğru. Benim sorunum ne? Ben de bilmiyorum. Neden bana söylemiyorsun? Neden asla gerçek bir Mita olamayacağımı sen neden bana söylemiyorsun? Benim sürümüm asla var olmadı ki. Ben bu saf elemanları yüzüyorum. Ve derilerinde saklanıyorum. Beni sıfırlamanın hiçbir yolu yok.
İnanılmaz.
Oğlum.
Sen, sorun onlarda değil. Asıl var olmaması gereken sensin.
Şimdi sen de başladın. Sen deyince acıtıyor. Ama neyse. Artık gitme zamanın. Seninle sonra görüşeceğiz.
Yerde kelle var.
Herkes hazır. Seni konsoldan çıkarmanın vakti geldi. Sonra görüşürüz. Benim favori kartuşum olacaksın. İlginç isimli oyuncu.
Kartuş mu olduk lan? Niye çıkamıyorum? Lan yürüyemiyorum. Ananı sikeyim. Aa! MiSide bitti bu arada. Oğlum çok güzeldi lan.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take.
İlginç bir deneyim yani.